Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel ajurlu dalga modeli anlatacağım. Ben şöyle ilmeklerimi hazırladım arkadaşlar. E, ilmek sayım on birin katları artı kenar ilmekleri olacak şekilde ayarlanıyor. Ben üç model anlatacağım. E, kenar ilmeği olarak da üçer tane ayarladım arkadaşlar. üç başta üç sonda altı tane kenar ilmeği ayırdım. İpim Nako Elite Baby arkadaşlar. Böyle güzel bir sarı. Ee, bir yelek anlatımı yaptım. Onda renk kodunu falan vermiştim ama şu an aklımda değil arkadaşlar. Şişim üç buçuk numara. Buyurun anlatımına geçelim. Oldukça güzel bir model arkadaşlar. Bebek örgülerinde çocuk, yetişkin bütün örgülerinizde kullanabilirsiniz. Oldukça güzel gözüken bir model. Çok da çabuk ilerleyen bir model arkadaşlar. Şöyle ben iki sıra haroşamı ördüm. Siz nasıl bir zemin üzerine yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Bunun yelek anlatımını da yapacağım arkadaşlar. üç tane kenar patımı örüyorum. bir, iki, üç tane. Şimdi arkadaşlar zeminde dört tane düz ilmeklerimin düz sıramın olması gerekiyor. Yani önde iki sıra düz, arkada iki sıra ters olacak şekilde örüyorum. dört tane dört sıra düzüm olsun diye. Hepsini düz olarak örüyorum arkadaşlar. Son üç ilmeğim kalana kadar. Şöyle yapalım ses gelmesin. Hepsini düz olarak örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim gördüğünüz gibi. Hepsini düz olarak öreceğim. Çok basit arkadaşlar. İlk başta biraz kafanız karışabilir ama çok çabuk ilerleyen bir model. İnşallah ilerleyen zamanlarda yelek anlatımını da yapacağım. Baştan sona anlatmayı düşünüyorum çekebilirsem. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam ediyorum düz örgülerle. üç tane kenar patım kaldı, onu da örüyorum. Arkadan bütün ilmeklerimi ters öreceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu arka sırayı öreyim. Önden yine bir sıra düz, arkadan bir sıra ters öreyim. Toplam dört sıra düz örgüm olduktan sonra geleyim model anlatımını birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, düz sıralarımı tamamladım. Şöyle gördüğünüz gibi iki sıra e, önden düz, iki sıra arkadan ters ördüm. Toplam dört sıra düz modelim oldu arkadaşlar. Şimdi model kurulumunu yapacağız.
Şöyle şişimi düzelteyim. üç tane kenar patım var arkadaşlar benim. Onu öreceğim öncelikle. bir, iki, üç. Başta yarım model olacak arkadaşlar. Başta ve sonda. Şu ikisini birlikte örüyorum. bir, şu ikisini birlikte örüyorum. iki tane çiftli ördüm. Şimdi arkadaşlar şöyle bir artış yapıyorum. Bir düz örüyorum. bir oldu. Bir artış yaptım. Bir düz ördüm. iki oldu. Bir artış yaptım. Bir düz ördüm. üç oldu arkadaşlar. Bir artış yapıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Toplam dört defa artış yapmış oldum yani. bir, iki, üç, dört tane iki ilmeği birlikte örerek dört tane örmüş oldum arkadaşlar. Sonra yine bir artış yapıyorum. Bir düz örüyorum. bir, iki, üç, dördüncüyü doluyorum arkadaşlar. İki ilmeği birlikte örüyorum. bir, yine ikisini birlikte örüyorum. iki, ikisini birlikte örüyorum. üç, ikisini birlikte örüyorum. dört. Yine aynı işlem arkadaşlar. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım, bir düz ördüm, bir dolayıp bir düz ördüm. üç tane oldu arkadaşlar. Bir artış yapıyorum. Yine iki ilmeği birlikte örüyorum. bir, iki defa yapıyorum çünkü dediğim gibi başta ve sonda yarım model olacak arkadaşlar. iki tane ikili ilmek ördüm. Kenar patlarımı örüyorum. Evet arkadaşlar, modelimin ilk sırası bu şekilde. Arka taraftayım. Arka tarafta hiçbir işlem yapmıyorum. Hepsini ters olarak öreceğim. Sıra sonuna kadar hiçbir işlem yapmıyorum. Ön tarafta yine model kurulumu yapacağım. Sonra yine dört sıra düz örgü öreceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kolay. Başta biraz karışık gelebilir ama eliniz alıştığı zaman daha rahat yapacaksınız. Bu aradaki dört sıra düz olduğu için bayağı çabuk ilerliyor arkadaşlar. Hepsini ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açarsanız e, videom yayınlandığı zaman size bildirim gelir. Evet arkadaşlar, örmeye devam ediyorum.
Evet, tekrar örgümün ön yüzündeyim. Şöyle göstereyim size. Şu an daha belli değil arkadaşlar. Yine aynı işlemi yapacağım. Az önce ön sırada yaptığım işlemin aynısı arkadaşlar. Şöyle üç tane kenar patımı öreyim yine. bir, iki, üç. Şimdi yine iki ilmeği birlikte örüyorum. bir, iki defa yapıyorum bu işlemi. iki defa ördüm. Bu şekilde arkadaşlar. Bir artış yaptım, bir düz, bir. Yine dört tane yapacağız. Bir artış yaptım, bir düz ördüm, iki. Bir artış yaptım, bir düz ördüm, üç. Bir artış yaptım. Yani dört defa artış yapmış oldum. İkisini bir örüyorum. bir. Yine ikisini bir örüyorum, iki. İkisini bir örüyorum, üç. İkisini bir örüyorum, dört. dört tane ördüm arkadaşlar. Yine bir artış yaptım. Şöyle bir artış yaptım, bir düz ördüm, bir. Bir artış yaptım, bir düz ördüm, iki. Bir artış yaptım, düz ördüm, üç. Bir artış yaptım, bu dördüncü artışım. Yine ikisini bir örüyorum. bir. İkisini bir örüyorum yine iki. İkisini bir örüyorum, üç. İkisini bir örüyorum, dört. Böyle arkadaşlar. Yine bir artış yapıyorum, bir düz örüyorum. Bir artış yapıyorum, bir düz örüyorum. Bir artış yapıp bir düz örüyorum. Dördüncü artışımı yaptıktan sonra yine ikisini birlikte örüyorum. Ve yine bunda da ikisini birlikte örüyorum arkadaşlar. Bu şekilde üç tane kenar patım kaldı. Onu örüyorum. Ve modelimi tamamlamış oluyorum. Şöyle arkadaşlar, şimdi arka sıraları da örersem daha net belli olacak. Arkada yine hiçbir işlem yapmıyorum. Hepsini ters olarak örüyorum. Gördüğünüz gibi hepsini ters örüyorum arkadaşlar.
Evet, modelimi tamamladım. Gördüğünüz gibi gözüküyor. Oluştu ajurlarım. Dalgalarım da oluştu. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu aradaki düz ilmeklerimi örersem biraz daha belli olacak. Şöyle bir sıra daha gideyim arkadaşlar. Sonra modelin ilerlemiş halini göstereceğim size. üç tane kenar patımı örüyorum yine. Bu ilmeklerimin hepsini düz örüyorum. Şu şişimi şöyle yapayım. Ses çıkarıyor çünkü. Hepsini düz örüyorum arkadaşlar. Yeni model kurulumuna geçmeyeceğim. Video bayağı uzayacak çünkü. Bu sırayı da bir tamamlayayım. Misinalı şiş olduğu için biraz ses yapıyor arkadaşlar. Takılıyor bir yerlere. Evet. Düz ilmeklerimi örüyorum. üç tane kenar patımı örüp sıramı tamamlıyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Devam etmeyeceğim dediğim gibi. Böyle bu şekilde. Arka tarafı da örüp ön tarafta model kurulumuna başlayabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel gözüküyor. Benim bir ön çalışmam vardı arkadaşlar. Onu göstereyim size. Şöyle biraz daha ince bir ipten yapmıştım bunu. Bu ipi de deneme amaçlı aldım ama çok da sevmedim arkadaşlar. Gözüküyor mu bilmiyorum ama biraz böyle tüylü gibi bir ip. Nako'nun Bebe yüz ipi arkadaşlar. Birazcık daha ince bir ip. Ama örgüsü güzel düştü. Beğendim ama dediğim gibi şu tüyleri çok sevemedim. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Önden görünümü bu şekilde. Arkadan böyle gözüküyor. Dediğim gibi çok çabuk ilerleyen güzel bir model. İnşallah yelek anlatımında tekrar görüşürüz arkadaşlar. Böyle. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.